Ne çok söylersin, git de bir bak hele kim diyor.
Bana bak karı. Dağ kimi kocan evdedir. Ne korkuyorsun? Git kapıyı aç.
Dağ kimi adam isen git de kendin aç. Ha.
Abi karı kısmı ne korkak duruyor Allah Allah. Git aç işte.
Kendin aç. Korkuyorum.
Haydi ikimiz açak. Gel. Geleyim mi kız? Karı, sen öge geç. Yesliço ben geriden giydiririm. Haydi.
Giydireceksen ökten giydir. Ben korkuyorum.
Ha gel yanıma dur öyleyse ikimiz birden açak. Gel yanıma dur kız. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Oy, adam kimi salam verdi ki?
Şaşıyorsun.
Bağışlarsın, biz seni tanıyamadık.
Beni tanıyamazsınız. Ben gökten gelen misafirim.
Vay, gökten gelmiş. O, gökten nesil geldi?
Uçan tarelkayla.
Vay. O tabaklar oluyor ya, hinkal tabakları. Onun büyüğünde gelmiş.
He.
<laughs> Hoş geldin aziz misafir. Bize fark etmez. Misafirimiz gökten mi iner, yerden mi çıkar?
He.
Misafir, misafir, başımızın üstünde yeri var misafirin. <laughs> Hem de kaynanan seviyermiş.
Hoş gelmişiz.
Yeni hınkalayacaktık.
Bizde kaynana olmuyor.
Vay! Ne bəxtli insanlar çıkmışız meğer.